Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berk. Folden kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar yeni bir yama notları videosu ile sizlerle birlikteyim ve bu bölümde sizler için LoL ve TFT 10.24 yama notlarını değerlendiriyor olacağız. Tabii yeni kostümlerimiz var, yeni değişikliklerimiz var fakat şöyle bir hatırlatma yapmak istiyorum. Bu okuyacağım şeyler gelmesini kesin olarak beklediğimiz şeyler değil. Gelmesi %90 olan şeyler diyeyim. Çünkü yarın öbür gün bana diyorsunuz abi bu değişiklik gelecek demiştin gelmedi falan gibisinden şeyler olabiliyor. Yamanın geldiği gün, yama gelmeden önce hatta yama geldikten sonra bile değişimler olduğu oluyor. Bunlar tabii anlık olarak planlanmadan yapılan şeyler oluyor ama şu an okuyacaklarımız PB sunucusunda güncel olarak 10.24 yaması bulunuyor. Onlardaki değişimler ardından da zaten ayın 24'ünde yani salı günü tüm sunucularda olacak. Normalde çarşambadan çarşambaya gelir 2 hafta arayla ama bu yama salı günü gelecek tüm sunuculara, haberiniz olsun. Onun hatırlatmasını yapmış olayım sizlere. Öncelikle LoL için geçerli olan değişimlerden bahsedeceğim. Ardından TFT için geçerli olan değişimlerden bahsedeceğim. TFT'yi merak eden arkadaşlar videoyu ileriye sarabilirler. Şunu da söyleyeyim. Yeni gelen eşyalarla birlikte biliyorsunuz birçok karakter de güçlendi veya oyundan düştü. Onlar da zamanla dengelenecek ama şu an okuyacaklarımız belli başlı değişimler. Ardından diğer karakterler de bufflanacak ya da nerflenecektir. Hatırlatmasını yapayım. Benim gördüğüm kadarıyla en dengeli yama bu olmuş. Hani bugüne kadar birçok yama notu videosu çektim. Ama en noktasal değişiklikler bu yamada yapılmış. Sizler de zaten biraz sonra göreceksiniz. İlk etapta biliyorsunuz kozmik kostümlerimiz var. Cosmic Varus, Anivia, Hecarim, Illaoi, Nami, Skarner, Vladimir, Nidalee ve Lissandra olmak üzere. Bunun yanı sıra bir de Prestij Yıldız Muhafızı Soraka kostümümüz var. Şahsen ben çok beğenmedim ama Neeko'ya da biliyorsunuz Yıldız Muhafızı'na Prestij kostümü gelmişti. Soraka'ya da vermek istemişler. Hani eski kostümlerinden birine geleceğini söylüyorlardı ama Soraka'ya açıkçası Yıldız Muhafızı kostümüne geleceğini düşünmemiştim. Ama dediğim gibi çok da sevdiğimi söyleyemeyeceğim ama Prestige serisini seven ve Soraka'yı seven arkadaşlar varsa tercih edeceklerdir. Kozmik kostümlerim bence hepsi mükemmel. Çok tatlı duruyorlar. Splash artları da oldukça güzel ki oyun içerisinde base atış animasyonlarında böyle her biri bir yıldızı simgeleyecek şekilde yapmışlar. Bayağı hoş olmuş yani. Kostümlere de bu şekilde bakarsınız. Şimdi gelelim değişimlere. İlk etapta şampiyon değişimleriyle başlıyorum dostlarım. Amumu'da bir değişimimiz var biliyorsunuz. Meta'nın en güçlü jungle olarak gözüküyordu. Şu an Amumu yeni eşyalarla birlikte W yeteneğindeki değişime bakalım. Saniye başına büyü hasarı 5, 7.5, 10, 12.5, 15 diye giderken artık 4, 6, 8, 10, 12 diye gidecek şekilde düşürülmüş. Şahsen Amumu'nun en büyük problemi bence hasar vermesi değil, hasar vermekten ziyade tank olmasıydı. Bu noktada Tanklığını kırmaktansa böyle hasarını nerflemek bilemiyorum. Sanki bu yeterli bir nerf gibi gelmedi bana. Hani burada beni en çok şaşırtan nerflerden birisi bu oldu. Hani diğerleri gene okey ama Amumu'nun bu nerf'i birazcık tuhaf olmuş. Yani hasarından ziyade keşke bir tık daha tanklığına nerf vursalardı. Galio'ya gelecek olursak pasifi artık yetenek hızından da etkileniyor. Yani siz ne kadar bekleme süresinde azalma, daha doğrusu yetenek hızı eşyası alırsanız pasifinizin bekleme süresi de o kadar azalacak. Bu da orta koridor Galio'nun daha seçilebilir hale geleceği anlamına gelecek. Çünkü koridor push'u konusunda zayıf kalmayacak. Daha hızlı bir şekilde koridoru iteceksiniz. Savaşlarda daha etkin olacaksınız. Daha fazla alan hasar vuracaksınız gibi gibi düşünebilirsiniz. Açıkçası Galio'nun bu değişimi oldukça güzel olmuş. Hecarim'e gelecek olursak yeni gelen hız eşyalarıyla birlikte Hecarim hızına hız katıyor. Bu sayede de pasifi çok güçleniyor ve tek atma potansiyeline daha çabuk yetişiyordu. Bu noktada pasifi ve E yeteneğine gelen iki nerf'ümüz var. Pasifinden bahsedecek olursak hareket hızından gelen saldırı gücü oranı %15 ile %30 arasındayken artık %12 ile %24 arasına düşürülmüş. Gerçekten önemli bir nerf bu noktada. Ki E yeteneği de ilave hareket hızı %25 ile %85 arasındayken artık %25 ile %75 arasına çekilmiş. Yeni gelen eşyaları nerflemektense Hecarim'i nerflemeyi tercih etmişler. Bu noktada da Hecarim'e ağır bir darbe vurulduğunu söyleyebilirim. Aslında darbeden ziyade zaten yeni gelen eşyaları aldığında gene dengelenmiş oluyor. O yüzden de çok büyük sorun yaratmayacaktır ama yerinde bir nerf. Kayle'e gelecek olursak top lane'in en güçlü pick'i olarak gözüküyor kendisi. Tanklar metaya girdi dedik, dövüşçüler metaya girdi dedik. Kayle bunların top noktası artık. Pasifinde bir nerf'ümüz var. 100 yetenek gücü başına kazanılan saldırı gücü oranı %10'dan %5'e çekilmiş durumda. Yine yerinde bir nerf olduğunu düşünüyorum. Samira'ya gelecek olursak onun da pasifine bir el atmışlar. İlave yakın dövüş hasarı 2 ile 19 arasında giderken ve saldırı gücünün %10'unu alırken artık 2 ile 19 arasında gidip saldırı gücünün %7,5'unu alacak. Bu noktada da yine Samira'nın yeni gelen eşyalarla birlikte durdurulamaz bir nişancı olduğunu biliyorduk. Ona da bir darbe vurulmuş ve hareketi kısıtlanmış rakiplere atılma menzili 800 ile 1000 arasındayken 650 ile 960 arasına çekilmiş. Samira'ya da yine yerinde bir nerf geldiğini düşünüyorum. Trine'e gelecek olursak buradaki <laughs> en büyük bufflardan biri olabilir bu. Trine'ın geçen yamada hatırlarsanız pasifini bufflamışlardı. Kritik vuruş kazanma ihtimalini arttırmışlar. Daha doğrusu barı doldukça daha fazla kritik vuruş kazanıyordu. Şimdi ise pasifine, pardon pasifine demiyorum, Q yeteneğine pasif saldırı gücü miktarı 5, 10, 15, 20, 25 diye giderken artık 10, 15, 20, 25 ve 30 olacak şekilde bir yükseltmişler. Bununla da kalmamışlar. Eksik %1 can başına kazanılan can miktarı da 15 ila 35 arasındayken, tabi burada muhtemelen başlarında 0 vardı.
15 ila 55 arasına yükseltilmiş ki Trine da yine bayağı güçlü bir duruma gelecek bu sayede ve daha çok oynanılabilir durumda olacak. Trine'ı birazcık daha meta'ya sokmak, oynatmak istiyorlar. O yüzden bu değişime de sevindim çünkü epeydir, bayağı uzun bir süredir Trine'ı metada göremiyorduk. Hani profesyonel oyuncuların tek tek oynadığına şahit olmuştum ama böyle yine ahım şahım tercih edilmiyordu karakterimiz. Varus'a gelecek olursak W'su ve ultisinde değişimlerimiz var. W'sundan bahsedecek olursak yeni bir özelliği var artık W'sunun. Rakip şampiyonların ve destansı canavarların üzerindeki maraz yüklerini patlatmak. Bakın bu önemli. Varus'un temel yeteneklerinin bekleme süresini %12'ye kadar azaltır diyor. Biliyorsunuz Varus'a vuruş yaptığınızda rakibin üzerine yük biriktiriyordunuz ve o biriken yükleri ardından yeteneklerinize patlatıp daha fazla hasar veriyordunuz. Şimdi ise daha fazla hasar vermekle kalmıyorsunuz. Bekleme sürenizi de azaltıyorsunuz. Bu ne demek? Lethality yani zırh deşme Varus'ları oyunda daha fazla göreceğiz demek gibime geliyor. Ve ultisindeki değişime bakacak olursak yeteneğin fırlatma hızı 1950'den 1500'e düşürülmüş dostlarım. Gelelim eşya dengelemelerine. Bu noktada yeni gelen eşyaları tabi bir anda getirdiler. Hepsi buff'lı bir şekilde geldi sunuculara. Dengelenmesi de tabi sonraki yamalara kaldı. Ufak ufak bir dengelemelerimiz var ki bu dengelemeler daha da devam edecektir. Hayalet dansçımız değeri 2900 altından 2700 altına düşürüldü. Güçlendirme süresi de 2 saniyeden 3 saniyeye çıkartıldı. Hayalet dansçı özellikle o kalkan özelliği kaldırıldığından beri ki yeni bir mitik eşyaya getirildiğinden beri çok tercih edilmiyordu. Ben görmüyordum açıkçası. Şimdi birazcık daha tercih edilebilir hale gelmesini istemişler. Daha ucuza daha çok etki yaratabiliyorsunuz diye. Tanrıçanın gözyaşına gelecek olursak ki birçok büyücü karakterin ve Ezreal'ın güçlenmesini çok geciktiren bir eşyaydı. Sağladığı mana miktarı 150'den 240'a, bunun yanı sıra maksimum yük ile ulaşabileceğiniz mana miktarı da 450'den 360'a düşürüldü. Şurası önemli, artık daha kısa sürede eşyayı maksimum yüke çıkartabileceksiniz. Ki içerisinde Baş Melek, Seraph, Manamura, Manamune bunlar da olduğu için bu eşyanın da tabi bufflanmış olması diğer eşyaların da işine yarayacaktır. Baş Melek asası sağladığı mana miktarı 400'den 500'e çıkartılmış. Seraph'in Şefkati'nin ise sağladığı mana miktarı 850'den 860'a, Manamune'nin sağladığı mana miktarı 400'den 500'e, Muramana'nın sağladığı mana miktarı da 850'den 860'a yükseltilmiş. Şu eşyanın işte birazcık popüler olması ya daha doğrusu bufflanması bu eşyaları da popüler hale getirecek. Ki lazımdır. Ryze falan doğru düzgün oynanmıyordu. Çok sık görmüyordum. Eşyada çok geç güçleniyordu zaten. Ki Ezreal'ı birazcık daha metada rahat bir yere çıkartacaktır buradaki buff. Oldukça sevindim açıkçası. Hextech füze kemere gelecek olursak siz bana demiştiniz ki abi bu eskisinden daha güçsüz, daha şey olmuş falan filan ama Direkt nerflediler eşyayı. Bir hareket hızı veriyor. Hareket hızı vermekle de kalmıyor. Üzerine zaten çok fazla hasar verip bir de koridor itebilme kabiliyetiniz var. Roket hasarı 200 ile 300'den artık 175 ile 250 arasına gidecek ve ilave hareket hızı %75'ten %50'ye çekilmiş ki ihtiyaç vardı. Özellikle Kennen gibi böyle flank atmayı seven, rakibin arkasından bir anda çıkıp hızlıca mesafe kapatmak isteyen, işte Ekko'yu falan da dahil edersiniz, Akali'yi dahil edersiniz oynuyorsanız bunlarla. Çok etkili bir hale getiriyordu bu karakterleri. Mahvolmuş Kralın Kılıcı değeri 3100'den 3200'e yükseltilmiş. Tercih ediliyordu. Buradaki 100 gold'luk bir artış tercih edilmesine engel olacaktır diye düşünmüyorum. Güçlü ve hala etkili bir eşya. Can biçen saldırı gücü miktarı 40'tan 50'ye yükseltilmiş. Lucian oynayan, işte Sivir oynayan arkadaşlar bu değişime sevineceklerdir diye düşünüyorum. Kozmik hızlandırıcı çok fazla tercih edilmeyen, bekleme süresini güzelce azaltan bir yetenekti biliyorsunuz. Siz yetenek kullandıkça size yanlış hatırlamıyorsam büyü hızı veriyordu. Ve yetenek gücü miktarı 70'ten 75'e yükseltilmiş. Bu eşyanın Vadi Yaran'a gelecek olursak Kayle için olmazsa olmaz core eşya dediğim bir eşya. Çok çok güçlü. Özellikle tank şampiyonlara karşı çok etkili bir eşya. Kendisi çatışma içindeki ilave hasar miktarı normalde işte %3 saniye başına 15'e kadar çıkarken 5 defa stackleniyordu. %15'e çıkıyordu. Artık %2 saniye başına işte yine 5 saniye devam edecek. Maksimum %10'a çıkacak şekilde düşürülmüş. Gerçekten önemliydi. Tankları eritme konusunda çok OP'ydi. Hem Kayle'a gelen nerf hem Vadi Yaran'a gelen nerf Kayle'i birazcık daha popülaritesini azaltacaktır. Uğursuz koruma saniye başına verilen hasar miktarı toplam canın %1,5'undan %1.25'ine düşürülmüş. Dinçleştirici ay taşı bu en çok sevindiğim eşyalardan biri. Hani support main olarak söylüyorum ki yine support oynayan diğer arkadaşlar da eminim ki bu eşyayı böyle zoraki durumlarda falan tercih ediyorlardır. İyileştirme miktarı çok zayıftı bu eşyanın. Yerine tercih edebileceğiniz çok daha güzel, daha fazla etki veren eşyalar vardı. Ve sonunda dinçleştirici ay taşının iyileştirme miktarı 30 ile 60 arasındayken artık 60 ile 90 arasına çıkartılmış. Oldukça sevindim bu değişime gerçekten. Luden'e gelecek olursak hasar 100 artı yetenek gücünüzün %15'i iken artık 100 artı yetenek gücünüzün %10'u olacak şekilde düşürülmüş. İlave saldırı hızı da %30'dan %15'e çekilmiş. Yine çok OP eşyalardan birisiydi. Tamamladığınızda direkt canavar oluyordunuz. Artık birazcık daha tabii anlık hasar konusunda sıkıntı yaşayacak eşya. Kraken katili nişancılar için çok tercih edilen güzel bir eşyaydı. Saldırı gücü 60'tan 65'e ve 3. saldırıda sağlanan gerçek hasar 60 artı %3'ten artık 60 artı %30'dan %45'lere çıkartılmış. Oldukça güzel açıkçası. Bu değişime çok sevindim. Nişancılar biliyorsunuz suikastçilerden ziyade Birazcık geri planda kalıyorlardı. Hani tamam alıyordunuz, eyvallah, bir şeyler yapabiliyordunuz ama sizin kazandığınız o etkileri kısabilecek daha tehlikeli karakterler vardı. İşte tank şampiyonların metası diyoruz artık buna, dövüşçülerin metası diyoruz. Onları eritme konusunda da yine de sorun yaşıyorlardı. Bu noktada birazcık daha tankları eritebilmek adına Kraken katili güzel duruma gelmiş. Kararma bekleme süresi 6 saniyeden 8 saniye yükseltilmiş. Gayet mutlu oldum ki kararmayı seven birisi olarak. Sinsi Pençe sağladığı saldırı gücü 55'ten 60'a yükseltilmiş. Yine Sinsi Pençe deli gibi seçilecektir. Ki <laughs> biz burada nişancılara sevindik derken bir anda suikastçiler de hop biz de burada izlediler. Atladılar işin içine. Onlar da bu etkiden faydalanacaklar. Onlar da güçlenmişler. Yani dediğim gibi bu yama benim gördüğüm en dengeli yamalardan birisi. Çünkü eşya değişimi ve bu yamanın ve bundan sonra gelecek birkaç yamanın da bu şekilde dengeli ve düzgün değişimlere ihtiyacı vardı. Yoksa alıp başını gidemezsiniz, tutamazsınız yani ipin ucunu. Bu noktada da bu dengelemeler tam noktasal ve iyi olmuş diyebilirim ki siz de yorum olarak bu değişimler hakkındaki fikirlerinizi bana belirtirseniz çok sevinirim. Hani sizlerle birlikte de değerlendirmek istiyorum. İyi mi olmuş, kötü mü olmuş, gelse daha iyi olurdu, bu olsa daha iyi olurdu dediklerinizi yazın. Ki dediğim gibi bunlar sadece bir kısmı. Daha diğer eşyalarda da değişimler olacak. Ama hepsini bir anda değil de zamanla yapmak istemişler. Çünkü bir anda yaptığınızda işler daha fazla sarpa sarabiliyor. Ama bu şekilde kontrollü bir şekilde yapmak daha mantıklı oluyor diyebilirim. Arkadaşlar LoL için geçerli olan yama notlarımız bu şekildeydi. Şimdi de müsaadenizle TFT için geçerli olan yama notlarından bahsediyor olacağım. Merak eden arkadaşlar izleyebilirler. Merak etmeyen ya kardeşim bana ne TFT'den diyen arkadaşlar da videoyu burada sonlandırabilirler. Gelelim TFT değişimlerimize. Bir paralık şampiyonlarımız Yasuo, Diana ve Lissandra. Yasuo ile başlayacak olursak yetenek saldırı gücü %160'dan %225'e giderken %180'den artık 225'e gidecek şekilde yükseltilmiş ki Yasuo bayağı zaten tercih ediliyordu düellocu kompu için. Şimdi daha da bir tercih edilecektir. Diana yeteneğinden kazandığı kalkan 200, 300, 450, 650 diye gidecekken artık 200, 300, 400 ve 500 diye gidecek şekilde düşürülmüş. OP çok güçlü bir karakterdi Diana. Bu noktada nerf'ine hiç üzülmedim. Yani bir paralık ama etkisi seviye atladıkça çok büyüyen bir karakterdi. Lissandra yetenek hasarı 450, 600, 900 diye giderken 450, 600, 850 diye gidecek şekilde düşürülmüş. De aynı şekilde Lissandra da burada büyük bir darbe yemiş. Birazcık sorun çekecektir Ay Işığı karakterleri. Yanlış hatırlamıyorum değil mi? Ay Işığı olması lazım bunların sınıfının kendi adı. İçerisinde Silas'ın ve şeyin de olduğu, Aphelios'un da olduğu. İki altınlık şampiyonlara gelecek olursak Lulu yetenek kullandığında sağlanan sersemletme süresi 1,5 saniyeden 1 saniye düşürüldü. Fakat yeni bir özelliği var. Yeteneğinizi kullandığınız dost şampiyon çatışmanın geri kalanı boyunca %25, %35 ve %40 olacak şekilde seviyesine göre ilave hasar elde edecek. Lulu'yu artık vadede daha sık göreceğiz anlamına geliyor. Jax yeteneğin verdiği hasar 250, 375 ve 600 diye giderken 150, 250 ve 400 diye gidecek şekilde düşürülmüş. Jarvan'a gelecek olursak yeteneğin sersemletme süresi 2, 2,5, 4 diye giderken artık 1 saniyeye düşürülmüş dostlarım. Yani Jarvan'a da bayağı ağır bir darbe vurulmuş. Haritanın bir ucundan bir ucuna çok güzel hasar verebilen ve sersemletebilen bir karakterdi. Ki sadece Jarvan değil, Pyke'a da burada darbe vuruyorlar ve yeteneğin hasarı 150, 250, 450 diye giderken 125, 200 ve 375 diye değiştirilmiş. Ne güzel Morello alıyordunuz, alan etkili vuruyordunuz, bütün herkesin iyileştirmesini kesiyordunuz. Artık çok da tercih edilebilir durumda olduklarını söyleyemeyeceğim. Gelelim 3 paralık şampiyonlarımıza, Akali ve Jinx. Akali'nin yetenek hasarı 150, 225, 350 diye giderken artık 175, 250 ve 400 diye gidecek şekilde yükseltilmiş. Güzel, Akali'yi de oynuyordum zaten, beni mutlu etti. Jinx'e gelecek olursak da yeteneğin sersemletme süresi 2, 2.25, 3 iken artık 1.5, 2, 2.25 diye düşürülmüş. Ki Jinx de bir anda bulunabiliyor ve çok fazla, çok çabuk etki yaratabiliyordu. Yeteneğin verdiği hasar 200, 325, 550'den 150, 250, 450'ye çekilmiş dostlarım. Jinx'e de burada darbe vurmuşlar. Artık carry Jinx görme ihtimalimiz çok çok azaldı. 4 altınlık şampiyonlara gelecek olursak Warwick ve Talon için Warwick bir skor elde ettiğinde kendine ve yakınındaki takım arkadaşlarına 3 saniyeliğine %60, %75 ve %200 saldırı hızı sağlayacakmış. Çok OP bir özellik gerçekten şu olay. Talon ise burada bir nerf yiyor. Yeteneğin saldırı hasarı %200, 225 ve 250 diye giderken 200, 200, 250 şeklinde düşürülmüş. Yine bu noktada da Talon'un darbe yediğini görüyoruz. İlave hasar miktarı da 100, 150, 600'den 85, 135, 400'e çekilmiş. Maalesef Taloncum, benim üzümlü kekim, maalesef senden nerf yedin. Bunu da tercih ediyorduk. 5 altınlık şampiyonlar ise Yone ve Lee Sin. Yone bu noktada çok güzel bir buff almış diyebilirim, göreceksiniz. Yeteneğin sersemletme süresi 1,5 saniyeden 1 saniyeye çekilmiş. Fakat yeteneğin zırh ve büyü direnci indirgemesi %60'tan %90'a yükseltilmiş. Bu çok çok büyük bir buff bence. Yone'yi daha çok tercih edilebilir kılacaktır. Lee Sin ise biliyorsunuz map'in dışına tekmeliyordu sizi ve çok uzun süre kitle kontrolü vardı. Yeteneğin sersemletme süresi 1.5, 2, 10 diye giderken artık 1, 1, 10 şeklinde düşürülmüş. Bu değişime de açıkçası sevindim. Lee Sin'ler geç oyunda çok büyük problem yaratıyordu. Sizin carry karakterinizi tekmeledi mi geçmiş olsun. Ona göre pozisyon almak zorundaydınız. Düşük elo'da pozisyon almayı bilmeyen arkadaşlar direkt bayılıp gidiyordu. Yani değişimlerimiz bu şekilde dostlarım. Hani başka hatırlatacağım veya söyleyeceğim ekstra bir şey kalmadı. Dediğim gibi yama geldiğinde bunları daha net bir şekilde göreceğiz. Salı günü geliyor dediğim gibi yama ayın 24'ünde. Umuyorum bu değişimler sizleri de mutlu etmiştir. Sizler zaten yorum olarak belirtirsiniz bunlar iyi olmuş, şunlar kötü olmuş gibisinden. Sizlerle birlikte konuşur, tartışmasını yaparız. Videoları beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Devamını istiyorsanız like ve yorum atarak bunu bana belirtebilirsiniz. Tekrardan izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.